Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir sehil aleyna bi fedlike ya müyessir ya Allah. KANE ve ahavatuha dersimize devam ediyoruz. KANE oldu ve dir manasına geliyor. Sare dönüştü, tahavvül etti. Bir şeyden bir şeye dönüştü. Bir şeyden başka bir şey oldu. Bir şeyken başka bir şey oldu. Sare. Leyse değildir. Edecek değildir. Olacak değildir. Leyse bu manalara geliyor. Esbaha sabah vaktine, emsa mesai zamanına, akşama, edha duha namazı vaktine, zamanına, zalle öğle zuhur öğle namazı vaktine, güneşin dorukta olduğu vakitlere denk geliyor. Bate geceyi uyanık, bate ise geceyi uyanık geçirmeye. Yani ismi mekan olarak beyt, ev demektir ismi mekan. Evinde, evinin bir köşesinde veyahut gecelediği bir mekanın veyahut bir mescitte itikafa çekildiği zaman bir köşe, bir yeri kendine mesken edip ibadet etmesi için bate kullanılıyor. Örnek verecek olursak Furkan ayet 64. Furkan-ı Azim Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde ayet 64'te Allah-u Teala buyuruyor. Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu vellezîne ve o kimseler yebitûne gecelerler, gecelerini uyanık geçirirler. Li Rabbihim Rableri için sücceden secdede ve kıyamen ve kıyamda geçirirler. Yebitûne sücceden ve kıyama. Sücceden haberi yebitûne mensubun bi yebitûne. İki üstün, mensup iki üstün, sonu iki üstün olmuş. Haber-i sanide ve kıyama ve manasına geliyor. Kıyamen. Haber-i sani, haber-i yebitûne mensubun. Ahiruhu. Ahiri iki üstündür. Ben bir üstün buraya koydum. Çünkü hafız okuduğu zaman وَالَّذ۪ينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا ve kıyama kıyamen demiyor. Çünkü ahirül ayet.
İhlasul ayet. Ayet burada bittiği için bir harekeyi okumuyor. Med tabi oluyor. Ve kıyama diye bir elif miktarı uzatılıyor. Evet. Buraya da lirabbihim, Rableri için geceyi uyanık geçiriyorlar. Lam harfi cerdir. Rabbinin besini cer yapmış. Yani kesre atmış. Şedde olduğu için şeddenin altına kesre attığımız zaman kesredir. Hareket attığımız zaman şeddenin üstüne atarsak da üstündür. Burada kesre olmuş. Yani benin altına attığımız harekedir. Lügat-el Arabiye'de fesih Arapça bilen alimler, veli kullar bunu bilirler. Veyahut bu ilmi bilenler, hareketsiz okuyabilenler. Çünkü ayet Kur'an-ı Kerim hareketsiz olarak inzal oldu, hareketsiz olarak yazılıyordu, harekeli okunuyordu. Fakat zamanla hareke de konuldu. Mevzusu uzundur. Yanlış, hatalı okumamamız için. Allah muhafaza eylesin. Evet. وَالَّذ۪ينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. İlimde rasih olan veliler, ilmi rasihun. İlimde derin giden alimler, hareketsiz de yazılsa okuyor, harekeli de okuyorlar. Zaten bu harekeleri atan ilimde rasih olan alimler atmış bu harekeleri. Bize kolaylık olsun diye. Dinde kolaylık vardır. Şimdi burada cem gelmiş. İnsanlık koluna Allah-u Teala hitabet ediyor. Bate'yi tek başına aldım. Er-raculu racul. Bir adam, bate raculu, adam geceyi uyanık geçirdi. Mantıken sucadan ve kıyamayı direkt aldım buraya. Bate raculu sucadan ve kıyama. Adam geceyi secdede ve kıyamda geçirdi. Yani secdede ve kıyamda gecesini uyanık geçirdi. Artık gecesini uyanık geçirdi demiyoruz. Secdede ve kıyamda gecesini geçirdi. Fesahatinden anlaşılıyor ki gecesini adam gecesini secdede ve kıyamda geçirdi Allah-u Teala ile birlikte. Lirabbihi, Rabbi için. Lirabbihi de olur. Lirabbihim, Rableri için. Bi hürmetil ayet Rableri için de diyebiliriz. Bata raculu lillahi süceden ve kıyama da diyebiliriz.
Li Rabbikum Rabbiniz için de diyebiliriz. Burada li Rabbikum sizin Rabbiniz, li Rabbihim onların Rabbi için, lillahi Allahu Teala için, li Rabbihi kendi Rabbi için, li Rabbihim onların Rabbi için hepsi aynıdır. Lillahi'dir. Evet, ben mantıken buraya almıştım sücceden ve kıyama. Şu kısım tamam. Buraya mantıken aldım, tamam. Fakat nahif bakımında da inceleyeceğiz şimdi. Kul estağfirullah. Kale İbn Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhu buyurdu. Dedi ki men salla rekateyni, men salla her kim salla namaz kılarsa rekateyni iki rekat namaz kılarsa ev veya ekser veya daha çok namaz kılarsa ikişer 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 rekatlık niyet ediyor. Selam veriyor, tekrar iki rekat niyet ediyor, tekrar kılıyor. Öyle. 2, 4, 6, 8, 10 ikişer ikişer. Dilediği kadar kılabilir. Yalnız diyor ki men salla rekateyne ve ekser. İki rekat kılarsa veya daha çok. İki rekat da kılsa yeter diyor yani. Ama daha çok da kılsa olur. El-İşa yatsı namazından sonra Hanifi mezhebinde olanlarımız vitir namazı, 3 rekat vitir namazı kılıp tesbihatını yaptıktan sonra bu iki rekat veyahut iki rekattan daha fazla kuvveti gücü yerindeyse, zamanı yetiyorsa kılsın. Fakat andolsun gerçekten bate lillahi, bate uyanık geçirir. Kim uyanık geçirir? Men. Salla rekateyni ev ekser. Her kim namazını iki rekat veyahut iki rekattan daha fazla namaz kılarsa ba'del işai, akşam yatsı namazından sonra, bate lillahi şüphesiz o kimse Allahu Teala için gecesini uyanık geçirir. Saciden secdede ev kaimen veyahut kamete, ayakta yani geçirmiş oluyor. Kaimen kamet, namazda kamet, ruku, sücud. Ayakta Kur'an-ı Kerim okuyor, ruku yapıyor. Burada sücud, saciden secde. Ne namazını kılıyor, ibadet ediyor. Namazın dışında da secde ile namaz secde edebilir. Akşamleyin mesela namazda okuduğu, secdede okuduğu Subhane Rabbiyal A'la 50, 100, Kuvveti yettiği kadar okur. Kaimen ayakta. Ayakta da Kur'an-ı Kerim namazda uzun süreler, Yasin, Tebareke, Amma, Rahman suresi gibi uzun süreleri okuması evladır, hayırlıdır. Burada ayette anlaşılıyor. Şimdi ben mantıken şu kısım bater reculu. Tamam, bater getirdim. Reculu tamamdır. Sücceden ve kıyamayı direkt Kur'an-ı Kerim ayetine hürmeten bi hürmetil ayet getirdim, buraya koydum. Tamam, bil mantık. Velakin İbn Abbas radıyallahu anhu buyuruyor ayette cem gelmiş hep. Cem, cemi yani çoğul. 3 veya 3'ten fazla. Hüm, cemi, sücceden cemi ve kıyama haber yebitune cem gelmiş ve kıyama haber sani haber yebitune cem gelmiş. İster cem gelsin, ister tekil gelsin, mensup yapar haberleri. KANE ve havatul hangisi gelirse. Şimdi dedi ki İbn Abbas radıyallahu anhu buyurdu. De ki buraya saciden kaima de. Çünkü tekil getirmişsin. Ben buradan anladım diyor. Anlaşılıyor yani. Fesahat. Kur'an-ı Kerim'den fesahati alıyor. Yani Kur'an-ı Kerim Azim-i Şan geldi yeryüzüne lügat-ı Arabiye, Arabi fesih Arapça daha da ihtişamlı oldu. Daha da yüce oldu. Daha da yükseldi. Edebiyat, şiirler yazılıyordu. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de şairleri vardır. İslam şairleri, meşhur İslam şairleri vardır. Evet. Şimdi bate lillahi saciden ev kaima. Burada ben ne diyeceğim o zaman buraya şeyden mantıken bu tamamdı. Ayetten buradan aldım sücceden ve kıyamayı. O diyor ki nahif bakımından diyor ele al bir de. Diyor ki ben buraya baktım, nahif olarak inceledim. Ne oldu? Diyor ki ben dedim bate lillahi saciden ev kaima. Kur'an-ı Kerim'in ayetini tefsir ederken yani tefsirini şeyini getirirken açıklamasını saciden ev kaima de buraya. Ne olacak? Bate raculu saciden ve kıyama. Adam gecesini secdede ve kıyamda geçirdi. Ve dedim ve ev kullansaydım bate raculu saciden ev O zaman adam gecesini secdede veya kıyamda ayakta geçirdi. Hayır. Adam secdede ve kıyamda geçirdi zaman gecesini. Bate recülü sücceden ve kıyama. Buradaki ayetin hürmetine göre. Ra'aytu raculen fi beytihi fi leyletihi, bir adam gördüm evinde gecesinde. İza sami'a hada'l aye minel Furkanul Azim, Furkan-ı Azim'den bu ayeti duyduğunda vellezine yebitune li rabbihim sücceden ve kıyama İzen bate raculu saciden ve kıyama bi hürmet hada'l ayet. Ra'aytu hada racul ve kuntu ma'ahu saciden ve qaima. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima.